Merhabalar, Zeliha Yusuf çiftiyle birlikteyiz. Hemen sana sormak istiyorum. Yusuf da seni en etkileyen şey neydi? Durgunluğu muydu, yaraları mıydı, suskunluğu muydu?
Hmm.
Hadi bakalım.
Yani Yusuf'la ilgili olan her şey beni etkiliyor zaten. Ama yaraları tabii ki, çünkü hepimiz yaralar aldık hayatımızda. O yüzden birbirimizi iyileştirmek ikimiz için de, ilişkimiz için de daha iyi.
Sen tam aşkı unuttun dediğin anda Zeliha çıktı.
Hayat sürprizlerle dolu.
Senden neler değiştirdi?
<laughs> Valla e, evet, Yusuf'un e, ikinci sevgilisi diyelim. E, ilk başta tabii ki Yusuf'un aşk hayatı çok yoktu. Ki yaşadığı durumlardan dolayı falan, aileyle olan o çatışmalarından dolayı çok fazla aşka vakit ayıramıyordu ama ta ki Zeliha ile karşılana, karşılaşana kadar e, ben ilk görüşte aşk olduğuna <laughs> inanıyorum. Öyle vuruldu diye düşünüyorum yani, öyle oldu bence.
Peki
Bir simit meselesi.
Aynen, simit meselesinden nerelere geldi?
<laughs> Aynen öyle.
nerelere geldi? Peki kalbi kırık iki insan bir araya geldiği zaman eee, birbirlerini iyileştirir mi? Yoksa daha kötüye mi gider? Yani hani iyi mi kötü mü olur?
Ya bence e, tabii ki de yaralar her zaman daha iyidir. Bir derinlik katar. E, yaralı insan, yarasız insan. Yani ikisi birbirini anlaması için bence ikisinin de yaralı olması lazım ki birbirini an- anlasın, empati kurabilsin. E, bence birbirlerini iyileştirir diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle.
Anlar birbirlerini.
Peki Zeliha ile Yusuf en e, güvendikleri an neydi? Birbirlerine en güvendikleri an. İlk anda olabilir, en güvendiği anda olabilir.
Hmm. İlkan.
Vallahi Zeliha'ya sormak lazım bunu. Çünkü Zeliha'nın biraz, onlar ormandan geldikleri için biraz şehir hayatı falan, ilk defa bir insanlarla hani dış dünyayla karşılaşıyorlar.
Hmm. Evet. Benim için bence balımı kurtardığı anda.
Nerede?
Aha, doğru.
Hmm.
Üçüncü bölüm müydü? Öyle bir şeydi galiba.
Üç olabilir, evet.
Orada zaten yani kardeşimi öncelik olarak kurtarmış. Hayatımıza girmiş.
Evet. Güzel hareket. <laughs> Bence de güzel hareket.
O anda. Evet. <laughs> Düştü orada Zeliha.
<laughs> Evet.
Peki geleceğe dair bir planınız olsa Zeliha'nın Yusuf için, Yusuf'un Zeliha için ne olurdu?
Evlenmek. Yusuf evlilik direkt.
Altı çocuk.
Net adam. Direkt evlilik. <laughs>
Şu an önceliğimiz evlilik ve altı çocuk. Benim için yani Zeliha bazında <laughs> altı kardeşlerim gibi.
Altı çocuk altı. Hadi ya. Yusuf, Yusuf'un bundan haberi var.
İnşallah.
<laughs> İstemiyor musun?
<laughs> İstiyordur, istiyordur, o istiyordur.
Nasıl yani?
Harika o zaman. Size bol çocuklu aile diye temennileri
Her şeyi
İnşallah.
diliyoruz.
<laughs> Yusuf ve Zeliha bakalım.
<laughs> Bir gün.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkürler.
Evlenirlerse eğer, bir engel çıkmazsa görürüz.
İnşallah. Evet.
Altı çocuklu bir aile olacak.
Altı.
Kardeşlerinden koparsa Zeliha.
Biraz zor. Bakalım.
Hayırlısı olsun diyelim.
<laughs>